Ay. Son istilası mı? En çok evlere geliyorlarmış. Hemen kaçmamız gerekiyor. Kızım, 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 kızım. Ya herkes korkacak şimdi. Kızım çabuk kalk. Hayatım, hayatım sen kalk kızım. Hayatım kalkın. Ne oldu ya? Zombi istilası var, en çok evlere geliyormuş. Çıkmamız gerekiyor. Evet, çok korkuyorum. Ben de bir şey yapamayız. Ben sizi korurum, merak etmeyin. Gel kızım. Hadi gelin, yemek almamız lazım. Sokakta yaşayacağız galiba. Niye sokakta yaşaması ya? Hayatım. Sonra evimize tekrar. Bu sesi sen de duydun mu hayatım? Duydum. Hayatım ne yapacağız ya? Evden çıkmamız gerekiyor. Tamam, ev tamam. Şu sesler geliyor hayatım. Uf ya. Ne yapacağız? Ben çıkalım hayatım. Niye oluyorsun? Ama yapmaz mıyım? Hadi çıkalım hayatım. Hayatım buraya neden geldik Allah'ın aşkına? Hayatım burada benim amcam var. Hani neredeymiş? Tövbe tövbe, amcam bu. O değil amcam, o amcamın hayvanı. Bak amcam gelecek şimdi. Hayvanım bizi sizi biraz şaşırtmış olabilir. Evet, duyduğuma göre zombi istilası var. Evet, zombi istilası. Nereye? Bir şeyler bakacağız.
Bir şey yok. Ne yapacağız? Bakın şöyle kıyafetler var. Yedek alabilirsiniz bunları. Şöyle çocuk için oyuncak şöyle. Anne ben bunu alacağım. Bu nasıl oldu? Ay güzel oldu. Şu nasıl oldu sana? Güzel oldu hayatım. Tamam biz bunları alıyoruz. Evet ama dikkatli olun. Neden? Çünkü zombilere yakalanabilirsiniz. Tamam. Dikkatli oluruz. Beyefendi. Hediye de yok. Yalan yapıyorsunuz ama siz. Özür dilerim. Aa, bakın tuvalete gelmişim işime. Hemen. Evet yaptım. Şimdi bize onu göstermez misin? Biz çok önemli bir şey yapıyorsun sen burada şey yapıyorsun amca ya. Biz gidiyoruz. Bir dakika parası. Bedava versen olmuyor mu? Hayır olmuyor. Dur. Başka bir şey bulamaz mıyız ya? Tek bunu idare edemeyiz. Neyse. Görüşürüz. Buyurun parası. Geldik. Aa duyduğuma göre zombi istilası varmış abi. Evet evet bizden öğrendiniz değil mi? Hem haberler izledik. Şarkıda da alalım. Biz bir şey almaya geldik de. Bunu ben tutayım bari. Lamba da alalım. Tamam hayatım. Evet. Telefon alalım. Belki birini ararız. Olur. Tamam. Telefonu da aldık. Şimdi çıkalım. Evet. Çıkıyoruz.